Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Doğruluk konusunda hem Kur'an-ı Kerim'de hem de hadis-i şeriflerde birçok mesaj vardır. Doğruluk ibadettendir ve hem konuşmalarımızda, hem fiillerimizde, hem ticaretimizde dürüst olmamızın gerektiğini anlamaktayız. Bu konuda birçok mesaj var. Hazreti Peygamber'in bir hadisi şöyle: e, sadık, dürüst tüccar kıyamet gününde peygamberlerle, şehitlerle beraber haşrolacaktır. Tabii bir kişinin şehitlerle beraber haşrolmasının ne demek olduğunu iyi anlamamız gerekiyor. Bunda mükafatın çok olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla ticarette, alışverişimizde helal kazanç peşinde olmamız gerekiyor. Dürüstçe davranmamız gerekiyor ve hiç asla kimseyi aldatmamamız gerekiyor. Tam tersi olursa ki zaten Hazreti Peygamber'in de hadislerinde men gashşana feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir buyurmaktadır. Dolayısıyla Müslümanın Müslümanı aldatmaması gerekiyor. Aldattığı zaman da o zaman Hazreti Peygamber'in şu ikazına maruz kalmış oluyor. Bizden değildir ki ağır bir ikazdır, vebaldir. Dolayısıyla Müslümanın ticaretinde çok dürüst olması gerekiyor. Empati kurması gerekiyor. Kendisi için istediğini, düşündüğünü başkası için de isteyebilmesi gerekmektedir. Ee, ve dolayısıyla doğrularla beraber olmamız için bizim de doğru olmamız gerekmektedir.